Yapay zekayı özellikle de PNG formatta görsel oluştururken nasıl kullanabiliriz? Yani arka plan transparan görseller oluştururken nasıl kullanabiliriz, onu görelim. Şu an ChatGPT'ye gelen yeni bir güncellemeyle PNG ve transparent background şeklinde görseller oluşturabiliyorsunuz. Bu POD sisteminde çalışan arkadaşlar için çok harika bir güncelleme. Nasıl yapabiliriz bunu, onu görelim. Şimdi ilk olarak satan bir görsel bulmam lazım. Geçen ay binden fazla satmış. Bunu ne yapıyorum? Şurada screencast'ini alıyorum. Şuradaki küçük imajı. Aldıktan sonra arkadaşlar şuraya geliyorum, yüklüyorum ve ardından bunun promptunu çıkartmasını istiyorum ChatGPT'den. Promptunu çıkartmasını istedikten sonra bana şu şekilde promptunu çıkartıyor. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar yapacağım şey şu. Bana promptu çıkardı ve ben buradan artık bu görseli üretmek için araçlardan görsel oluşturu tıklıyorum bir. İkincisi yine bunu referans alsın, bu görselin benzerini istediğim için. Geliyorum yine aynı görselimi yüklüyorum. Üçüncü olarak da verdiği promptu buraya yapıştırıyorum. Ve dikkat edin arkadaşlar, promptta genelde background tarifini transparent background şeklinde değiştirin. Çünkü bazen promptunu çıkartırken black background diyor. Onu transparent background yapın ya da yazmıyorsa siz sonuna this will be in a transparent background şeklinde bir ekleme yapın. Ve bundan sonra tıklıyorum. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi arka plan transparent background PNG formatta bir görselim var.